Hayır abi, saçmalamayın. Yok öyle bir şey abi.
Ya böyle bir şey olabilir mi?
Yok abi, niye tükürsün ya? Abi konvoy kaç geçiyor ya?
Ya beyefendi ne yapıyorsunuz?
Saçmalama. Abi böyle bir şey olur mu ya?
Abi vallahi bir şey yapmadım ya.
Arkadaşlar abi konvoy geçiyor yüzde.
Vallahi bir şey yapmadım.
Sizde nasıl göz var eski? Böyle şey olabilir mi ya?
Abi vallahi
Ya siz nereden gördünüz? Gösterir misiniz? Kanıtlar mısınız o zaman? Böyle bir şey olabilir mi? Önünüze geleni tutuklayacak mısınız siz ya?
Aa, hayır abi, öyle bir şey yok ya. Arkadaşımızı bırakır mısınız abi?
Herkesi kafanıza göre tutukluyor musunuz siz?
Abi böyle bir şey olabilir mi ya?
Kafanıza göre mi alıyorsunuz gözaltına?
Böyle faşist düzen olabilir mi ya?
Böyle bir şey olabilir mi ya? Kafanıza göre
Devlet büyüklerine
Böyle faşist düzen.
bağırmayın!
Bu ne ya?
hakaret suçtur.
Bağırmayın!
Suç işliyorsun.
Diktatörlük mü burası ya?
Bağırma!
Git.
Bağırma!
Burası diktatörlük mü ya?
Konuşma be.
Bağırma!
Burası Cumhuriyet.
Sen bağıramazsın bana!
Böyle saçma bir şey olabilir mi?
Ya bay burayı götürüyorlar ya!
Arkadaşım bırakın.
Bu ne biçim bir rezalet ya?
Arkadaşım bırakın. Arkadaşım bırakın.
Allah kahretsin böyle ülkeyi!
Faşist herifler.
Allah!
Böyle bir şey olamaz. Çekin abi. Çekin burası.
Böyle bir ülkeyi Allah kahretsin!
Bunların hepsi faşist. Adam bize anarşist diyor.
Diktatör oldu bu başbakan!
Yolun kenarında otobüs bekliyoruz diye anarşist oluyoruz.
Niye gerek yok arkadaşınızı götürmenize ne gerek var?
Faşistler. Burası diktatör.
Siz tanıyorsunuz da küfür ettiği için alıyoruz.
Suçları yok bu adamların. Tamam, evet, nereye götürüyorsunuz? Tamam, ben ne kime küfür?
Sayın Başbakan'a küfür ettiği için alıyoruz.
Ya lütfen böyle şeyler yapmaz insanlar. Bunu insanları insanları böyle kutuplaştırmaya gerek yok.
Ben duydum ve indim aldım. Ne konuşuyorsun?
Niye bağırıyorsun?
Kutuplaşma yok, küfür etti.
Bağırmak zorunda değilsin.
Tamam arkadaşlar, tamam bir şey yok.
Bağıramazsın. Lütfen ya.
Lütfen bir şey yok, tamam.
Ya bizim içerisi çocuklar ya.
Nasıl hani duyuyorsunuz ki yani? Nasıl hani küfür ediyor, hani duyuyorsunuz, hayret ya.
Ne? Kulakları nasıl yüz metre hızla gidiyor araba. Duydu. Ben de, ben de görevliyim. O arkadaşlarım benim onlar ya. Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclis üyesiyim ve o arkadaşlar gençlik kollarında çalışan arkadaşlarım.
Duyma diye bir şey yok ki. Nasıl duyuyorsunuz ki ya?
Hiçbir şey yok ya. yüz kilometre hızla giden bir arkadaş bunu nasıl duydu lütfen ya?
Beşiktaş'ın emniyet müdürü bir dakika, bir dakika bak. Bir, bir şey bak.
Birazcık da insaf olur, vicdan olur insanlarda ya.
Bir, bir dinler misin? Bir susar mısın? Hayır, bir dakika.
Ya. Suçları nedir bu adamın?
Siz birisiyle ilgili iddianız olsa, bununla ilgili karşı sen ne iddian var?
Evet. İddiayı, iddiayı koyan arkadaş ne yaptı?
Bakacağız, bakacağız oradan, tamam.
Nereden bakacağız? Duyacak.
Bakacağız.
Ses mi kaydediyor onlar?